Canlı İddaa Tahminleri kanalından merhaba dostlar, nasılsınız? Siz beraberiz. Baryo adminimiz bu tercihleri birazdan size paylaşacak. Çarşamba gününde full kazançlı bir yayın geçmişti. Verdiğimiz 4 tahminin 4'ü de kazanmıştı. Emeğine sağlık Baryo ve tebrikler.
Teşekkürler Keşkoin. Herkese selamlar arkadaşlar. Evet, çarşamba günü video tercihlerimizin hepsi kazanmıştı. Geçtiğimiz hafta sonu iyi bir performans sergileyememiştik açıkçası. Ondan sonra söylemiştim bu hafta içine iyi bir şekilde konsantre olacağız diye. Orada da yanılmadık. Güzel sonuçlar elde ettik. Hem riskli tercihlerimiz geldi, hem ideal tercihlerimiz geldi. Hem de iki gün canlı yayınlarda da çok güzel kazançlar elde ettiğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Bu videoda da yine major liglerde oynanacak karşılaşmaları değerlendirdik. Toplamda 5 tane maçımız var. Bu maçlar hakkında ideal ve riskli tercihlerimiz olacak. Video atlatmadan dinlerseniz sizler için hem maç önü hem canlıda değerlendirebileceğiniz birkaç tane tercihi maç özelinde aktaracağım arkadaşlar. Sizlerden destekleri bekliyoruz. Hafta içinde tercihlerimizi değerlendiren arkadaşları da tekrardan tebrik ediyorum.
Evet dostlar, yine kazanmak istiyorsanız kanalımızı takip edip bildirimleri açmayı unutmayalım. Gün içerisinde de özel tercihler, tahminleri paylaşmış oluyoruz. Evet, bugünkü cumartesi günü maçlarından başlayacağız ama hala kanalımıza abone olmadıysanız o abone olmanızı tavsiye ederim. 10.000 aboneye de geçtik. Bundan sonra nice 10.000'ler diyoruz dostlar. Ve beğeni atmayı da unutmayalım. Evet, ilk maçımız Manchester City Wolverhampton mücadelesi. Galatasaray maçı öncesi City evinde Wolverhampton'ı ağırlayacak. Nasıl bir maç bekliyorsun? Son maçlara baktığımız zaman Wolverhampton yenilmiyordu. Bir maç yine bir maç berabere kalıyor ama en azından şu an bir ligde farklı bir Wolverhampton izliyoruz. City deplasmanında neler yapar?
Evet, yani ilk bakışta aslında çok zor bir maç gibi durmuyor ama maç içerisindeki detaylar biraz önemli arkadaşlar. City tarafına kısaca baktığımızda çok eski maçlarına gitmeden geçtiğimiz hafta derbi maçı vardı. United'a karşı 2-0'la mağlup oldular. Hafta içinde Bodo Glimt karşısında 3-1'le kaybettiler. Biz hatta o gün videoda arkadaşlar Bodo Glimt takım 1.5 üstünü tam 3 orandan önermiştik. Maç önü önermiştik. O da Bodo 3 golüyle bize kazandırdı. Ekstradan işte 2.5 üstler, 3.5 üstleri de katıldı. Ben paylaşmıştım o maç önü. Onlar da bize kazandırdı. Tabii o maçtan sonra hem oyuncular üst üste 2 mağlubiyet, işte taraftara karşı mahcup oldular. Oraya giden taraftarların masraflarına kadar City oyuncuları kendi ceplerinden karşılayacağını açıkladı. Normalde büyük takımlarda bu tarz şeyleri görmeyiz. Hele ki City gibi maddi gücü çok yüksek bir takımda bunları çok görmeyiz ama en azından oyuncuların bu sorumluluğu alması bu maçta daha çok konsantre olacaklarını bize gösteriyor ki ligde de zaten 7 puanlık bir fark var Arsenal'e karşı. Bu maçı mutlaka City'nin kazanması lazım. Wolverhampton videolarda çok fazla tercih ettiğimiz bir takım. Canlılarda da takip ediyoruz. Bu takım yani çok kötü bir gidişatı var tabii ki de. Ligde sonuncu ama son bir aydır, 1,5 aydır arkadaşlar Wolverhampton özelinde benzer şeyleri aslında söylüyorum. Yani artık oyuncular kendi işte transfer dönemi veya sezon sonu yine Premier Lig'de bir takımda oynamak için kendilerine göstermeye çalışıyorlar ki oynadıkları hem kupa maçı hem lig maçlarında son 5 maçta yenilmediler. Newcastle beraberliği vardı geçtiğimiz hafta kupada alt lig takımına karşı 6-1 ile kazandı. Everton'a karşı deplasmanda 1-1 kaldı. Ama biz bu takımına karşı ne yaptığına bakacağız. Manchester United deplasmanda 1-1'lik bir sonuç var ki o maçta da ben sürpriz bekliyordum. Wolverhampton 2 gol atabileceğini düşünüyorduk. 1-1 kaldı. Liverpool karşısında yine iyi bir oyunla 2-1 kaybettiler. Arsenal'e karşı da yine gol atıp 2-1 ile kaybettiler. Öncesinde yine Manchester'a karşı 4-1 ile kendi sahasında yenildi. Şimdi büyük takımlara karşı ilk gol yedikten sonra biraz daha açılan bir Wolverhampton görüyoruz. Az önce söylediğim sebeplerden dolayı oyuncular hem transfer döneme hem sene sonu için kendileri için artık oynamaya başladılar. O yüzden gol yedikten sonra açılıyor. City tarafını da aktardım sizlere arkadaşlar. Oyuncular bu maça yüksek konsantrasyonla çıkacaklar. Hem derbi mağlubiyeti hem Şampiyonlar Ligi'ndeki mağlubiyet City oyuncularını etkiledi. Hızlı bir maç bekliyorum arkadaşlar. Bu maçta City'nin hata yapacağını düşünmüyorum. City kazanır 2.5 üstü. Bu maç için en ideal tercih arkadaşlar. İlk yarı üzerinde de ben 1-0 veya 2-0'lık bir City galibiyeti bekliyorum. İki tercihi de eşit olarak değerlendirebilirsiniz. İlk yarı 1-0 veya 2-0 City galibiyeti. Maç geneli tercihimiz, kombinlerdeki tercihimiz City kazanır ve maç geneli 2.5 üstü.
Evet, burada combo tercihe gittik dostlar. Oran yükseltmek için hem maçı City kazanır hem de maç geneli 2.5 üst gol tercihi bizim için 1.46 orandan ideal duruyor. Hemfikirsek bol şanslar. İkinci maçımız yine Premier Lig'den Burnley Tottenham maçı. Burada nasıl bir maç bekliyorsun? Gollü bir maç izler miyiz?
Evet, şimdi Tottenham tarafı hafta içi Şampiyonlar Ligi'nde kazandı. Aslında rahat bir nefes de aldılar. Kötü bir gidişatları vardı. Hem iç sahada hem deplasmanda üst üste birçok maçı işte berabere kaldı, kaybetti. İyi takımlara karşı veya orta seviye takımlara karşı 2-0'la geçtiler. Tabii Dortmund'un orada 10 kişi kalması biraz maçı da etkiledi. Tottenham 2-0 yaptıktan sonra zaten maçı öldürdüler. Tempoyu iyice düşürüp 2-0'la maçı bitirdi. Burnley tarafına baktığım zaman yani iyi takımlara karşı arkadaşlar. Şimdi Burnley atıyorum Everton'a karşı ne oynadığının bu maçta çok fazla bir önemi yok. Yani Tottenham ligde kötü bir takım tabii ki de ama oyuncu grubu olsun yani seviye olarak kalite olarak üst düzey bir takım olduğunu söyleyebiliriz. Dinlenmiş bir Burnley var. Kendi sahasında zaten iyi takımlara karşı bazen fena olmayan sonuçlar alabiliyorlar. Kaybettikleri maçlarda hep yani son dakikalarda gol yiyorlar. Sonuna kadar maçları bırakmıyorlar. Mücadele eden bir takım.
Burnley takımı. Şimdi Tottenham'da deplasmanda bazen kırılganlık yaşayabiliyor arkadaşlar. Hafta içinde gelen galibiyetle bir nefes aldırdı. O yüzden bu maçta ben ev sahibi yönündeyim. Burada ideal ve riskli olarak iki tane tercih söyleyeceğim arkadaşlar. Daha ideal tercih etmek istiyorsanız ev sahibi 0.5 üstünü alabilirsiniz. Bu yani 1.40'a yakın bir oran olduğunu söyleyebilirim. Yurt dışında bir tık daha fazla ama bu maçta para kazandıracak tercih arkadaşlar. Riskli tercihimiz olarak ev sahibi 1.5 üstünü ben bu maçta deneyeceğim. Onda güzel de bir oranı var. Burnley yakalarsa iki tane atabilir. Maçı kazanmak isteyeceklerdir. Maçı bırakmayacaklardır. Maçın favorisi oran anlamında deplasman takımı olsa da ev sahibi 1.5 üstü arkadaşlar. Burada yaklaşık 3 oranı var. Bunu riskli olarak değerlendirebilirsiniz. Risk almak istemiyorsanız ev sahibi golünü sadece bir golde deneyebilirsiniz.
Evet dostlar, burada ev sahibinin golü çok çok değerli. Sizler de mantıklı buluyorsanız ev sahibinin golünü değerlendirebilirsiniz. Şu anda 1.35 gibi oranı var. Evet, burada cumartesi gününün bir sonraki maç 20'sinde başlayacak. Fatih Karagümrük Galatasaray mücadelesine gideceğiz. Galatasaray Atletico Madrid yorgunu ve kadar Manchester City maçı var. Nasıl bir maç bekliyorsun? Galatasaray neler?
Evet, hafta içi Galatasaray hem fiziksel anlamda hem de önem olarak çok ciddi bir mücadele oynadı. Bizim de beklentilerimiz hem maç önü olarak biz de kazandıran tercihlere arkadaşlarımıza söylemiştik. KG var tercihine maç önü önerdik. Hatta sürpriz tercihimiz vardı. İlk yarı 2 maç sonu 0 tercihimiz. O da maç içinde oldu ama tabii ki de tercih olarak olmadı. Buna ama eşdeğer olarak maç sonu 0'da bazı arkadaşlarımız da değerlendirmiş yüksek oranlarda. O maçı da çok detaylı bir şekilde anlatmıştık. Yani Atletico çok iyi bir takım ama Galatasaray hep Liverpool maçı gibiydi. Yani aynı senaryo, çok kötü bir Galatasaray Liverpool'u yendi o dönem için. Bu maçta da Atletico'ya karşı iyi bir oynadı. Hatta kazanabilecek de son pozisyon Gabriel Sara atamamıştı. Şimdi o maçtan sonra ligde de Galatasaray ivmeyi kaybetmişti. Taraftar nezdinde de ciddi eleştiriler hala tabii ki de sürüyor ama birkaç tane transferde açıklandı. Taraftar bir nebze rahatlamıştır diye düşünüyorum. Bu maçta yine ciddi konsantrasyonda bir Galatasaray göreceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Karagümrük ligde zaten son sırada yer alıyor. Muhtemelen zaten küme düşecek ilk takım olarak Karagümrük'ü söyleyebiliriz. Büyük takımlara karşı da aslında mücadele olarak iyi bir takım ama sonuç elde etmekte biraz zorlanıyorlar. Galatasaray konsantrasyonu üst düzeye çıkaracaktır ama biraz yorgunluk faktörü olacak. Maç bildiğim kadarıyla Olimpiyat stadında oynanacak. Yani Süper Kupa'daki stat arkadaşlar, bilmeyen için Olimpiyat stadını öyle söyleyelim. Yani işte hava şartları olsun. Hem Okan Hoca çok fazla oynamak istemiyorsa statta hep olumsuz yorumları var. O yüzden Galatasaray bu maçı kazanır ama nasıl kazanır arkadaşlar?
Ben burada 5 gol olacağını düşünmüyorum. Maç genelinde Galatasaray ilk yarı skor elde ettikten sonra biraz daha rolantiye alacaktır. Çünkü City maçı var. City maçının aslında Galatasaray adına çok bir önemi yok. Rahat bir şekilde çıkacak ama sonuçta bazı oyuncular kendini korumak isteyecektir. City karşısında Şampiyonlar Ligi'nde oynamak da önemli bir maç arkadaşlar. O yüzden Galatasaray kazanır ve maç geneli 4.5 altı bu maçta benim tercihim oldu. Bu da güzel de bir oranı var. 1.70'e yakın bir oranı var. Ben bu şekilde değerlendirdim. İsteyen arkadaşlar ilk yarı 2 tercihini de tabii ki de değerlendirebilirler. İlk yarı Galatasaray'ın 1-0 önde kapatacağını düşünüyorum skor anlamında. Maç geneli tercihimizde Galatasaray kazanır ve 4.5 alt, o da 1.70 orandan güzel bir tercih olduğunu düşünüyorum.
Evet, burada komba tercih gitti dostlar. Galatasaray maçı kazanır ve maçta 5 gol olmaz. Yani 4.5 alt tercih 1.72 oranda ideal olarak değerlendirdik. Evet, dördüncü maçımız Bournemouth Liverpool maçı. Nasıl bir maç bekliyorsun? Liverpool Şampiyonlar Ligi'nden moralli dönüyor. Yani nasıl bir tercih gittin burada?
Evet, Liverpool aslında yani tabii ki Liverpool her takımı yenebilir ilk baktığımız zaman ama Marsilya karşısında aldıkları 3-0'lık galibiyet son dakikada gelen 3. golle hem video tercihimizi bize kazandırmıştı hem de aslında beklentim biraz daha Marsilya yönünden de iç sahada bir takımda ama Liverpool doğru oyunda 3-0'la kazandı. Bu tabii ki de biraz daha moral motivasyonu da arttıracaktır ama Liverpool üst üste maç oynadığı zaman bazı oyuncularda yorgunluk faktörü olduğunda ben düşünüyorum. Şimdi Bournemouth tarafına baktığım zaman gerçekten bu senenin en enteresan takımı. Geçen sene de aslında aynı şekildeydi. Birçok iyi oyuncusu transfer oldu. Sene başında, hatta sene ortasında da birkaç hafta önce en iyi sağ kanat oyuncusu belki de Semenyo, o da City'ye gitti. Yine işte birkaç kişi geldi gitti vesaire ama takımın belli bir sistemi var. İyi bir hocaları var. Sistem takım olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden büyük takımlara karşı da ekstra motive olan bir Bournemouth görüyoruz. Tabii ki de her büyük maçı kazanamıyorlar ama şimdi Arsenal maçı var. 3-2'lik. Tottenham'a 3-2 kazandılar. Newcastle'a karşı 2-2 ile kupada berabere kalmışlar ki biz o maçta da deplasman 1.5 üstü hatta önermiştik çok yüksek oranlardan. İşte Chelsea maçı var 2-2, Manchester maçı var 4-4'lük. Diğer maçları çok hesaba katmıyorum arkadaşlar. Genelde iyi takımlara karşı oynuyorsa zaten takip edenler az çok biliyor. İşte Liverpool'a karşı bu maç oynayacak. Yani diğer büyük takımlara karşı ne yaptığına bakıyoruz ve candan takip ettiğimiz duruma göre sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Bu maçta tempolu maç bizi bekliyor. Bournemouth yine bir sürpriz yapabilir. 2 gole atma potansiyeli var. Liverpool'da aynı şekilde. O yüzden keyifli bir maç bekliyorum. Bu maçta benim tercihim arkadaşlar ortaya tercihini kullandım. 2.5 üstünü ben değerlendirdim. Daha fazlası olabilir. Skor anlamında 2-2'lik bir beraberlik çıkabilir arkadaşlar. Bu çok ekstra bir tercih tabii ki de ama idealden KG varı ekstra tercih edebilirsiniz. Ben maç geneli 2.5 üstünü aldım. Bu biraz daha bu tarz maçlarda daha iyi gittiğini ben düşünüyorum. 2.5 üstü bu maçta benim tercihim oldu.
Evet, alternatif olarak KG var da mantıklı geliyorsa olabilirsiniz ama biz ilk tercih olarak 2.5 üst tercihine gittik 1.47 orandan dostlar. Evet, son maçımız Villarreal Real Madrid mücadelesi. Real Madrid'de son iki maçta alınan galibiyetle moraller yerinde yeni hocayla beraber. Villarreal karşısında ligde zirveyi zorlayan takımlardan birisi Villarreal. Ama onlar da son iki maçta mağlubiyetle ayrıldılar. Nasıl bir maç bekliyorsun Mario?
Evet, Villarreal seneye çok iyi başladı ama son dönemde biraz form grafiği de düştüğünü söyleyebiliriz. Hafta içi aslında yani Şampiyonlar Ligi'nde zaten çok fazla bir umutları yoktu ama sonuçta kendisi aslında Ajax'a karşı mağlup oldu. Geçen hafta Betis'e karşı ligde kaybetti. Şimdi Villarreal'in burada Barcelona maçı vardı. Geçtiğimiz yaklaşık bir ay oluyor. O maçta iyi, aslında kötü bir Villarreal yoktu ama Barcelona o maçta doğru oyunla 2 gol atmayı başarmıştı. Real tarafına baktığımız zaman son Monaco maçı 6-1'lik bir galibiyet ki hem maç önü videosunda da var arkadaşlar. Hem canlı yayında da zaten hep birlikte canlı yayında olanlar varsa takip etmişizdir. O maçta da 6 gol beklediğimizde maç önü söylemiştik. Geçtiğimiz hafta da Real bize kazandırdı. Orada da kazanır ve 4.5 altını ben katılı grubunda paylaşmıştım. Real iki maçtır bize kazanıyor. Yeni hocası var. Biraz daha işleri sıkı tutan bir Real Madrid olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu tarz takımlar bu konsantrasyonu sağladığı zaman üst üste galibiyet alabilecek takımlar. Defansif anlamda sıkıntı yaşasa da Real Madrid bu maçta kazanacağını düşünüyorum ama nasıl kazanacak arkadaşlar? Villarreal de tehlikeli bir takım ne olursa olsun iç sahada oynayacak. O yüzden Real'in kazanması için ben 2 gol atması gerektiğini düşünüyorum. Burada da güzel de bir oranı var maç önü için. Deplasman 1.5 üstünü ben değerlendirdim arkadaşlar. Real Madrid takım olarak 2 gol atacağını düşünüyorum. Bu maçın başka bir tercihim yok arkadaşlar. Buna uygun şekilde hem maç önü hem canlı ekstra takip edebilirsiniz. Real'den bu maçta 2 golü bekliyorum.
Evet dostlar, deplasman ekibi Real Madrid'in gollerine güveniyoruz ve deplasman 1.5 üst tercihini 1.56 orandan değerlendirdik. 5 tane maç öncesi ideal tercihleri paylaştık bu maçların alt baremlerini. Lütfen sizler de takip etmeyi unutmayın dostlar. Emeğine sağlık Barrio.
Teşekkürler Keşkoyun. Senin de emeğine sağlık. Dinleyen arkadaşlarımıza teşekkürler. Bu maçlardan daha fazlasını arkadaşlar katılı grubunda hem tekli hem ikili kombine şeklinde de paylaşıyorum. Orada da hafta sonu güzel bir şekilde hem pazar günü hem bugüne cumartesi güne de hazırlanıp orada da güzel kazançlar elde edeceğiz diye düşünüyorum. İsteyenler oradaki paketleri de inceleyebilirler. Genel olarak premium katılı grubunda tercihlerimi paylaşıyorum arkadaşlar. Bütün tercihlerimi görmek istiyorsanız orada takip edebilirsiniz. Maçlardan önce kadrolara bağlı olarak da bazı tercihler geliyor. Pazar günü güzel maçlar var. Pazar günü de analiz videosu olacak arkadaşlar. Umarım hepsi başarılı bir şekilde sonuçlanır. Maçları candan da anlattığım şekilde takip edersiniz ki Telegram'da ben zaten videodaki maçların neredeyse tamamını takip edip eğer uygun şartlar varsa paylaşmaya çalışıyorum. Umarım hepsi başarılı bir şekilde sonuçlanır. Pazar günü videosunda görüşmek üzere.
Teşekkürler Mario. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sizler de hemşiremiz maçları değerlendirebilirsiniz. Şimdiden hepimize bol şanslar. Evet, yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.